Herkül nağme, her gün yeni bir beste ve her an farklı bir nefes.
Gül devrini bilseydim onun bülbül olurdum. Ya Rab ben evvel getireydin ne olur? Gül devrini görseymiş bülbül olurmuş. Temenni ediyor, Ya Rab ben evvel getireydin ne olur? Aslında insan ne zaman gelmişse o zamanı değerlendirmesi lazım. Bir kredi gibi. Kendi zamanının çocuğu, İbnül zaman, İbnül Vakt olmalı. Kendi boyasını Allah'ın izni, inayetiyle ona çalmalı. İyi dönemde gelirsiniz, her şey yolundadır. Irmaklar mecralarında akıyordur. Size sağdan soldan bir şeyler kazma işi düşmez. Olumsuz bir dönemde gelirsiniz, bir ölümden sonra basubadel mevt kahraman olursunuz. Kim bilir Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i ve sahabe-i kiram efendilerimizi evci kemalata çıkaran belki oydu. Ölü bir toprağa hayat üflediler. Ölü bir topluma hayat üflediler. Sancı çektiler, ızdırapla oturdu kalktılar. Ve bir basubadel mevta, alem şumul bir basubadel mevta vesile oldular. Bu açıdan böyle her şeyin darmadağınık olduğu, üst üste ölümlerin yaşandığı bir dönemde kim bilir belki bunun da bir kısım avantajları var. Sadece meselenin çirkin yüzüne bakmamak lazım. Yapılan işlerin katlanmasına bakmak lazım. Nasıl sınırda bir saat nöbet bir sene ibadet hükmüne geçiyor, öyle de sıkıntılı dönemde yapılan küçük bir ibadet belki velilerin ibadetine denk olabilir. Hazreti Pir'in yaklaşımıyla yani böyle bir devirde yani takva hakiki manasıyla takva, ona muvaffak olmak çok zor. Farzları yapsa insan, kebairi terk etse müttaki olur. Oysa eskiden diyorlardı, farzları yapacaksın, büyük günahları terk edeceksin, şüpheli şeylerden fersah fersah uzak duracaksın. Hatta bazı mubahları şüphelidir diye terk edeceksin. Ancak o takva dairesi içine girmiş olursun. Şimdi böyle bir dönemde ya hayatı içtimaiyeden tamamen tecerrüt edeceksin.
Halvetiler gibi inzivaya çekileceksin. Sadece kendinle meşgul olacaksın. Veya hayata kendi rengini, kendi desenini işlemeye çalışıp onun içinde bulunacaksın. Onunla yaka paça olurken belli ölçüde istikametini koruma mevzu. Bu, onun için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem halkın içinde bulunup onlardan gelen şeylere katlanmak, inzivaya çekilmekten sadece kendini düşünmek, şahsı adına ibadet taata kendini vermekten daha hayırlıdır. Evet, Akif'in sözünden girizgah oldu da, yani gül devrini bilseydim onun bülbül olurdum. Ya Rab ben evvel getireydin ne olurdu? Bu açıdan da belki meseleyi bu yönüyle, bu şekliyle ele aldığımız zaman, Ya Rab iyi ki beni dün getirmemişim, bugün getirmişim. Çünkü bugün beni bir basubadın mevt, eri yapman ihtimali var. Dirilişe vesile kılman ihtimali var. Önemli. Önemli olan herkes kendi döneminde kendine düşen vazifeleri yapması. Ha istidatlara, kabiliyetlere, imanın gücüne, tabloyu doğru okumasına, insanların içinde bulunduğu felaketleri doğru yorumlamasına, alem İslam'ın çektiği şeyleri derinlemesine vicdanda duymasına göre o insanların mükafatı farklı olur. Şöyle böyle kitle psikolojisi içinde alem böyle gidiyor, böyle diyor, böyle söylüyor. Biz de böyle diyelim mülahazasıyla o akıntı içinde kendini o akıntıya salanlar, elbette ki bunlar arasında da fark vardır. Her gün kasıklarını tutup sancıyla kıvranan şu alem İslam'ın hali ne olacak diye insanlar sadece şahsi vazifelerini yapan insanlar gibi değildir elbette. Ama bize kendi dönemimizde restorasyon mu düşüyor, yeniden imar mı düşüyor, İnsanlara da tembihte bulunarak onları bir basubadel mevte uyarmak mı düşüyor? Ne düşüyorsa onu doğru okumak, onu usulüne göre doğru yapmak. Her hareketimiz Kur'an'ın ruhuna uygun olmalı, sünnet-i seniyeye uygun olmalı. Ama biz böyle felaket ve helaket asrının çocuklarıyız. Çağın, his, insanlığın hissiyatını nazarı itibara alma, Frenkçe ifadesiyle bir empatide bulunma mecburiyetindeyiz. Akif'ten Allah razı olsun. Gül devrini bilseydim dedi. Demek ki herkes yaşadığı dönemi bir gül devri yapabilir. Gül dikersin, tohumları toprağa saçar geçersin. Arkadan kim gelir onu timar ederse etsin, önemli değil. Senin o güllerin tohumlarını atma işin ahirette sana farklı şekilde döner, sana döner.
Tımar edene de tımar ettiği kadar döner. O gülleri derene de gülleri derme kadar döner. Gülden yağ çıkaranlara da yağ çıkarma cehdi kadar döner. Onu sürünüp gezenlere de ne kadar dönerse o kadar döner. Bence sürünüp gezmeye kendimizi planlamamalıyız. Gül dikmeye, gül dermeye, gülden yağ çıkarmaya, onu kim sürünür gezerse sürünsün gezsin. Bülbül gülden hiç istifade edemiyor ama hep tepesine binip şakıyıp duruyor. Yağını başkaları sürünüp geziyor. Bir şarkımızda da vardı.